Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane başarım var. Belki çoğunuz bilmiyordur. Bu ikisini biliyoruz zaten. <coughs> Ve internette görmüşsündür. Ama ben şunu görmedim ya. Dur. Yani bu başarımı. Şimdi bu başarım yeni gelen bir başarım ve büyük ihtimalle etkinliğe sorulan bir başarım. Her ne kadar burada özel olarak belirtilmese de öyledir. Ne diyor? Hub'da Hub'da denen bir özellik eklenmişti. Nasıl gireceğini göstereceğim. Penguen'in temizlenmesine toplam üç defa yardım et diye. Ve yirmi başarım puanı veriyor. Şimdi şu üçte bir ortada bir yer var. Buraya şu şekilde basıyoruz. Ve biraz bekleyin. Ve evet, buraya gelmiş bulunmaktayız. Burası böyle P U B G Mobile'deki lobi var ya. Onun böyle daha üç boyutlu hali diyelim yani biz. Yani, yani tüm lobideki işle, iş, işlevlerinizi burada yapabiliyorsunuz. Ve burada bir tane penguen var. Ve bununla konuşuyoruz. Ne diyor? Bak neyse tamamen siyah beyaz sahneleri. Ben hatta temizlenirsem ışığı parlayacağım. Temiz ediyoruz. Böyle böyle sürükleyerek temizleyebiliyoruz ve burada da temizleme ilerlemiş diyor. Her gün bir kere temizleyebiliriz ve gecenin üçünde şu an ben bu, bu görevi yapıyorum çünkü uyku tutmadı. Her gece saat üçte yenilenmektedir. Dün P U B G Mobile'de bu oyunda. O yüzden işte her gün gelerek temizleyebilirsiniz. üç gün için üç günde eğer bunu yaparsanız üç günde başarımı alırsınız. Ben iki, iki gün yaptım. Şimdi sıra üçüncü gündeyim. Ve evet, temizlendi. Ve bana böyle bir şey verdi. Bunu boş veriyoruz. Ne diyor? Vay be, pro pro oldum. Her günüme neşe kattığın için teşekkürler. Sohbet etmekle birlikte kuş izlemek için hep buradayım. Hoşça kal kanka. Evet, daha da konuşamıyoruz. Ha, konuşabiliyoruz ne? He, aynısını diyor gene ya. Neyse, şimdi lobiye geri dönüyoruz arkadaşlar. Evet. Ve başarımı almış olmam gerekiyor şu an. Evet. Gidiyorum ve aldım arkadaşlar. Penguen dostum başarımını aldım. Ne diyor? yüzde altmış oranında arınmış. Yani çok basit yani bir orlu için. yüzde altmış oranında arınma o gayet de var. yüzde on dört sunucunun bunun sunucu yüzde on beş kişi almış. yüzde on beşi bu yüzde otuz sekiz otuz dokuz kişi almış. Bunu kim almış ya, çok merak ettim. yüzde otuz üç.
Peki bir dakika, benim gizli bir tane başarımım vardı, dur. Şu tatlıyla varlığı ile ilgili. Onu da size göstereyim de bir kenara dur. Bak işçisi var. Siz taşısını aynı anda yirmi ek taşı. Yani yirmi silah eki taşıyacaksınız. Bu var. Bakayım yüzde dört mü? Oğlum yüzde dört. Oğlum sunucuda oha yüzde dört girime giriyorum lan ben. Başarım lan. Nerede ya bu gizli başarım? O kadar gizli ki ben bile göremiyorum şu an. Yani mükemmel hesaplaşma. O app nasıl gireceğini göstermiştim. Tatlere varlı hesaplaşması var. iki yüz puan kaçan ve bu da yüzde yirmi ikiymiş. Onu nasıl yapacağını size göstereceğim. Bak giriyoruz mesela. Burada bir tane tatlere varlığı görmüş olduğunuz gibi tatlere varlığı buraya geçiyoruz. Bir kişinin gelmesini bekleyeceğiz. Kimi davet etsek buradan? Yok, buradan davet edemeyiz. Evet. Turnuva diyoruz. Hadi gel le diyoruz. Ve Bismillah başlıyoruz. Doğru zamanda tuşlara basmamız gerekiyor. Bismillah. Zamanla hızlanacak ve sollanacak. Buradan en az iki yüz puan kazanmamız gerekiyor. Tek bir oyunda. Ben bu bunu daha önce yaptığım için bana başarım gelmeyecek. Bakın bu şekilde. Zamanla hızlanacaktır ve daha fazla çıkacak aynı anda. Şu an bunlar sakin zamanları yani. Daha hızlı bak. Daha hızlı moduna bir kere geçiş yaptık. Çok da hızlı değil ya. Yani aşırı hız yapınca öyle, öyle aşırı hız öldürüyor insanı. Onu ne oldu? O ne ya? Tüh. Ve iki yüz puan kazandık. iki yüz beş. Çıkış yapıyoruz. Yani arkadaşlar bu şekilde alabilirsiniz. Yani gayet iyi bence. Yani bana başarım gelmiyor. O başarım çünkü mesela onlarla ve gizli bir başarımmış. Yani başarım, gizli başarımlar şudur. Hiç görünmeyen başarımlardır abi. Görünmüyor ama yaptığın zaman ortaya çıkıyor. Bu tür başarımlardır yani. Şimdiden bunu da söyleyeyim de yani bir bilin yani. Evet arkadaşlar. O penguen başarımını nasıl alacağını gösterdim size. Anlattım. Bunlar kolay ya. Bunlar zaten yazıyor yani. İnternette var mesela bunun nasıl yapacağını. Bir de bunun zaten var yani. Bunu tek maçta tamamlayabilirsiniz. Bunda birkaç maç lazım böyle. Yani bayağı biraz uğraştırıcı.
Ama bir şekilde alabilirsiniz. Özellikle rütbeli girmesi tercih ederim. Rütbeden alabilirsiniz. Rütbeniz çok düşükse o, o moda girebilirsiniz. Çünkü millet rütbe kasmak için giriyor. Ve bu yüzden de oraya pek uğramıyor. Gene uğrayanlar olacaktır. O yüzden yine dikkat edin her türlü. Buradan da altı adet yıl dönümü koleksiyon eşyası topla diyordu. Ben dört tanesini topladım. Beşincisini de e, yapacağım Allah'ın izniyle. Burada. Bakın burada şu şekil birkaç tane var. Yani on dokuz tane var şu anlık. Pek yok. Biraz fas fakiriz bu konuda ama bir şey olmaz ya. O kadar da olacak. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bugün size bunu anlattım. Yani kısa bir video oldu. Gayet kısa. Neyse, Allah'a emanet olun, görüşürüz. Hadi, hadi görüşürüz. Yatın uyuyun Allah aşkına.